Merhaba dostlar, ben Furkan Bilgisayar'da Slendrina T S L Hard modunu yapacağız arkadaşlar. Bilirsiniz ki daha önce normal modunu yapmıştık ve çarşamba salı günü medium, yani normal mod işte o da.
I made it. Peyton.
Ve bugün de hard modunu yapacağız arkadaşlar. Sonra da Slendrina ev oynayacağız. Sonra Slendrina oyunu falan okuldayken sonra Granny dört oynayacağız.
S.
Ondan da Nosferatu varmış. Granny beş o da var tabi. Fun Game tabi bunlar. Ondan sonra The Twins falan da oynayacağız.
Night me.
Nightmare'ını falan hepsini. Onların hepsi gelecek. Şimdi Bismillah dedik, başladık.
En son yarış.
Evet, buradan başlayayım.
Telefon, telefon gitti.
Slendrina sıkıntı. Bu arada işte telefon G G oldu. Yani merak etmeyin, kırılmadı.
Among, Among, Among Us gitti.
Ben her şey yani G G oldu derken merak etmeyin, kırılmadı. Ama telefonu açan maalesef ki e, e, babam en telefon kapatılacaktı.
Babam.
Benim telefon yurt dışı bu arada, onu söyleyeyim. Yani normal telefonla benzemez. Ve onu açtırmak için gitti, bayağı bir para da ödemiş zaten. E, Allah hiç babalarımızı eksik etmesin yani.
Am
Ve tüm e, uygulamalar falan sıfırlandı. Fotoğraflar falan sıfırlandı. Tekrar aktaracağız tabi ama uzun sürecek o da.
Yani beş de gitti.
Tüm oyunlar gitti. Granny beş bile vardı içinde, düşün yani.
Yarış iki de gitti.
Benim oynadığım bir yarış oyunları falan da vardı, o da gitti.
iki.
Evet.
Bir de gitti.
Evet. Abi oradan da bir şey çıkardı ama ya. Slendrina'ya kısa süre bile baksak ölüyoruz. O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Bir de Granny de gitti.
Evet. Net.
Granny bir yeni güncellemesi geldi.
Evet evet.
Yeni şey gelmiş.
Bu oda gitti mi?
E müzik. Burası müzik de. E ne yaptı?
T dollar ket.
Bak böyle e e.
Onun
Telefonda.
abi sıkıntı bu oda ha.
Telefon.
Bir bakış bile atsanız ölüyorsunuz.
Es. Kayzasın müzik var. <clears throat> E e böyle.
Evet.
Sen de böyle e e.
Hatta şey Granny bir, bir tane modu var, X modu diye.
E de e e e
Hiç böyle saçma sapan testler yapmayacağım. Böyle
e e e böyle şarkılar.
evet. Eksi modu bile var aşağı. Yani X, hani Sonic X'i bilen var mı, Sonic X? Hani onun böyle Granny hali gibi.
Bir de şey
Granny de X hali var.
üç kaçış var. Üç.
Evet.
Bir de Kayzası bir de
Aşağı şimdi korkmayın, dikkatli olun.
bir de neydi?
Bir şey soracağım.
Sandığında.
Fark ettiyseniz ekran yamuldu.
Evet.
Oğlum bak gene aynı saldıla. Slender de bebeksin he.
Monster var.
Oha, yani oraya da anahtar mı koyuldu cidden?
Evet, o sesten geliyordu.
En son Slender'ı bitirmiştik. <clears throat>
Slendrina'da da zaten ben nefret ediyorum.
Gran üçte de bitti.
Evet.
Aston.
Oğlum bakmadım, o da kalmadı. Şu kan odaya da bakak.
En son Gran. En son Gran üç bitirdik.
Oğlum biz de vallahi bir şey söyleyeyim mi? Odaya F B I gibi böyle F B I F B I giriyoruz ya. Evet şimdi Muhammed arkadaşlar buradan dikkatli olun, korkmayın.
Evet.
Evet.
Slender'ına geçti.
Bir de dolaptan dolaptan da Slendrina çıkıyor he. Her yerden Slendrina çıkıyor.
Siyah telefon bir de. Siyah telefon.
Evet. Ben aslında bu da eski benim şu siyah telefonla yine aktarma yapacağım bu arada.
Oyunda. Slender'ına Nosatı.
Yani babam yapacak.
Nosatı.
Gene eskisi gibi o düzeni yapacağım da uzun arkadaşlar ya.
S. S. S çarpı. Yeni gelmiş. Bak böyle.
Evet.
Anne önce bağırıyor yani. Sandın. Bak ekran bu.
Şimdi
Bak yeşil kırmızı. S.
bu olay biz giymiştik ama buradan gidiyoruz.
S.
Evet. En son Granny üçü bitirmiştik. Şimdi Slendrina'yı da bitirmiştik.
Estim.
Şimdi e, onunla Nightmare'ı falan da Extrem'i da bitirmiştik.
Night mi?
Zaten aslında aşağı eskiden Granny üç, Granny üçün fan game e, Nightmare'ler vardı aslında eskiden.
Eşya koyması.
Granny üçte ve eskiden Granny üçte mesela aşağı Nightmare, Granny üçteki Nightmare var ya, yedi ay önce çıktı. Yani güncel bir Nightmare o. Bir kitap kaldı bu arada.
Aha.
Selamünaleyküm. Biliyordum var ya bak.
Giymeseydik.
Her zaman onu yapıyor zaten bu çakal.
Giymeseydik.
Bu çakal şerefsiz her zaman onu yapıyor. Buradan gidek.
Grand'de Aston var bir de. İki kaçış var bir de. A var bir de merdiven.
Tamam, en azından yüzümüz güldü.
Bir de şey kaçış var.
Evet şimdi.
Aston var. S dört.
Evet, Exim da var. Evet.
Maalesef.
Bu arada iki tane uçan silahlı var bu da. Tamam. Hiç.
Ölmek.
Var ya beni öldürmeye çalışıyor yani kaçmayayım diye. Son anahtarı harcamayacağım hiç, dursun yanımda. Şuradan sağa döndük mü kaçıyoruz.
Bitti.
Bu kadar.
Vay ölmedik ha.
beş dakika.
Duvar içinden geçti.
Bay bay. Başardın, Türk kitapta bulup kaç. Hadi abi. Bak ama abi bundan sonraki de Slender'ın ev ya. O daha kötü işte.
Yani iki de. Senden iki.
Hard mod giymiştik bu arada biz değil mi, basmıştık. Normal mod bitirdiysem ağlam.
Hayır, Maiden.
İşte hard mod, daha demin hard mod oynadık biz değil mi?
Evet.
Tamam.
Sendina iki geliyor. iki.
Evet.
iki çıkacağız.
Bu aşağı bu Sela'nın iki versiyonu da var ama onda onda şey var. Slenderman'ın çocuğu var işte, bir de annesi var.
Yani bir de şey var. Dedele yani.
Evet. Şu benim en sevdiğim olay şu yerde dolaşan Slenderman'ın diye hali yani. Onun çok vakit kaybettiğimiz. Mesela ben speedrun yapıyorum, örnek veriyorum. O zaman bana vakit kaybettirecek abi, değil mi yani mantık olarak?
Sendina ölüyoruz yani. Ölüyoruz.
Kapı kilitli.
<clears throat> Ah gördüm gördüm.
Aha, direkt açıyorum, şu odayı açacağım.
Aa orada bir şey vardı.
Dur, bu odayı açacak. Bu odada. Aha. Biliyordum var ya, bak sonralarda bırakmak istemedim.
Cidden mi? Ya yine mi?
Onun sesi.
Ya yine mi ya?
Yapacak bir şey yok maalesef. O gelecek gene. O hain çakalı gelecek.
En son buraya koymuştu. En son. Ha bulduk. Dur değil mi?
Gelecek, kafa atacağız. Hoppa. Tamam. Bu oda ben K değiştirdim ya. Şuradan gideceğim.
Işınlanıyor.
Başla. Abi e, bak uçak Slender'da mesela sağdan gidecek bir şey olmuyor. Eliyle tutamıyor. Peki bu nasıl abi?
Görüyoruz.
Kolunu gördüm abi. Değil mi? Kolunu gördüm.
Bir de Sheldon'ın kitabı var. Kitap.
Evet. Granny.
Yani bir de yani bir
Oğlum daha daha az önce çıktı zaten. Granny Granny bir de kitaba benziyor aynen ya, gene mi ya?
yani
Ama cidden sıkıyorsun kanka.
sen
Senin yan saat burada seslerine mi dinleyeceğim ben? Hem bazı belki korkuyor, hiç izleyemiyor. Belki bazı sıkıntılar ölüyor. Yani bu ne ya? Bir saat bekletiyorsun bizi.
bir de şey ölme ölme şey var.
Al şunu.
Yani bir işte var.
Kapı gitti yine beklediğimiz gibi.
İpostu çok hızlı.
Oo, bak bu çakalcaymış bak.
Güzelmiş. En son bana dedin.
Anahtar boşa gitti.
Açmaz.
Oğlum o kadar çakalayı koymuşlar ki
Kaçsak. Şuradan değil.
önümüzden geçti.
Geçen önümüze geçti.
Aşağı bu tablo ne kadar
Hadi yapma ya.
Bak bu gene aynı oluyor. Oğlum tablodan çıktın işte. Bekle. Sürpriz. Atlattım böyle.
Öleceğiz.
Bak gene aynısı oldu ha. Bu Slendrina tam bir çakal işte. Çakaliko. Çakaliko. Bu zaten daha demin buraya çıkıyor, o yüzden gerek yok.
İki tane kaldı.
Slendrina'yı sevmeyenler burada mı ya?
İki tane kaldı.
Abi yaptığı şey combo saldırı yapmış. İşte ben ölmüştüm belki kurt.
Tamam belki.
Daha daha geçenki videoda bu da kazanmıştım ben.
Oo, iki tane çıktı.
Oha! Bir şey söyleyeyim mi? Anahtarlı kitabın yan yana çıkması şaka mı? Aynı yerde çıkması hatta en çok da yine boş.
İki, iki ya açmasaydık.
Ne yapak ki? Bir daha buraya gelmeyeceğim çünkü ben.
Korkmuyoruz.
Ya bu ne abicim? Bebek gibi davranıyor insanlar.
Şuradan açıyoruz, gidiyoruz.
Bunun arkasında bir şey yok.
Açmıyoruz kapıyı.
Daha burası ana menüye çıkıyor. Burada bir şey çıkacak muhtemelen. Hadi abicim bir kitap ya. Anahtar da.
Nereden kaçacağız? Kapı nereden?
Abi anahtar veriyor adam. Kitap ver kitap.
Lan!
Kapıyı bir de üzerime kapatıyor.
Tamam.
Bak Slendrina demiş. Niye aldı Slendrina mesela kitabımı?
Nasıl?
Evet şimdi kaç diyor. Bak geçenki video. Şu Exit'in orada durmuş Slendrina.
Bu kadar.
Bitti. Burada da Slendrina çıkmaz muhtemelen.
Var ya iki de, iki de kaçtık. Son.
Tamam. Ve yine beş dakikada bitirdim hadi.
Ölmedik.
Evet. Abi bir şey mi? Az kalsın bak sürpriz yaptım orada. Slender'ın dibine gittim. O bana öyle saldırı yapamasın. Ne işe ben taktik oynadım.
Son.
Selo çat hadi bakayım.
Ondan sonra Esa bana göstermişti.
Müziği dinlemeye gerek yok. Onu bir yiyelim dedik.
Bu kadar. Ölmedik ya. Klasik oh my god diyeceğiz değil mi? Oh my god.
Ölersek bir daha oynarız.
Yok bir daha. İstersen.
Ben bildiğim için oraya gittim biliyor musunuz mu?
Öleceğiz. Öleceğiz.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunun bir de okul versiyonunda, yani Slender'ın okul versiyonunda Exim var. Peki biz bu kadar kısa sürede bakarsak ölüyorsak peki onun Exim'ini nasıl yapacağız?
Bir de Granny beşte Nightmare var.
Evet şimdi düşündü.
Nightmare.
Normal bölüm var. Normalde bölümde.
Oğlum yüzsüz oyun ya.
Sadece altı ölüm.
Eyvallah da buraya kadar geldik de bir şeyim yok.
altı altı ölme var.
Yani siz düşünün. Sizden de bu kadar kısa süre bakıyorsak canınız bu kadar azalıyorsa siz G kanalını düşünün.
Benim te benim telefonda oynadım. Ben
Evet. Aha. Anahtarı direkt buradaymış. Tamam açar.
Tetris oynadım ben. Ben o
Evet. Developer'ın aşağı yaptığı bir tane oyun var. O korku değil. O böyle eğlence amaçlı bir oyun. Bu arada ben buraya giremeyeceğim.
Tetris.
Onun kapısı kilitli. Burası da kilitli.
Siyah telefon oynuyor.
Evet. Kardeşim de hatta The Twins oynuyor.
Siyah telefon.
Bu arada maalesef ki ben bu kapıyı da açamıyorum. O kapı da kilitli, o zaman diğer taraftan. Abi cidden tüm anahtarlar diğer tarafta mı ya? Böyle şey mi olur? Bir daha şu ışıkları hep ben Doors oynayanlar bile Guiding Light diye bir şey var yani Doors'ta. Hep ona benzetiyorum ha.
Light Me'de Tetris var. Diğer yaparız.
Az önce şurada kitap aldı.
Şurada bence.
Bu ne oğlum?
Ya yapma. Ama öl ölme ölme.
Slendrina kendi kendine çekiyor kanı ya, ben değil.
Ö ölüyoruz. Ölüyoruz yani.
Az kalsa ölüyoruz ama yani.
Ya Allah.
Neyse zaten açacakmışız her türlü ki.
Ya abi.
Abi en azından anahtar ve insan o kadar mı yani yüzsüzlük var bu oyunda?
Bu da çıkabilir. Demiştim.
Ama iki tane anahtar lazım.
Ya abi.
Odada uçan Slendrina vardı, onun içinden geçtim böyle. Umurumda değil bir şey yani direkt jumpscare atsın, ben direkt odaya tak diye alacağım, bana ne.
Bu da elini tuttu. Elim çok ağrıyor senin.
Buradan bir anahtar çıkması lazım bu oda.
Açmadık bu arada. İki tane kaldı.
İki tane kitabımız eksik sadece.
O. Hayır öleceğiz.
Oğlum o kadar kan çıkıyor ki oyun kapı kapattı galiba Slendrina daha demin.
Ben kapı geçen sesi duydum.
Oo, da.
Hadi abi.
Tamam buraya da baktıktan sonra. E hocam anahtar.
Tamam kaçıyoruz.
Aa bitti ama onu açmadık. Aa neyse tamam. Umurumda değil ki.
Kaç dakika? Bakayım.
Bu da şimdi bakmayak. Vallahi bir bakarsak Slendrina gelir. Ben Slendrina'yı tanıyorum.
Oh my god.
Oh my god.
Basit.
Oh my god.
Bu dört dakikada bitti.
Oh my god. Kapak olsun.
Abi ben neyim ya? You might get to find all missing books. Abi ben neyim böyle, makina mıyım neyim? Bitti direkt.
Bitti.
on beş dakikada bitti hard mode bir de düşünün.
Son anda bitti. Bu kadar.
Rekor kırdım, kendi rekorumu geçtim ya, yemin ediyorum.
Bitti.
üç sellada e, on beş dakikada bittim. Bu rekor geçenle vallahi helal olsun. Muhtemelen geçmişlerdi de.
Bitti.
Gene de neyse, ben bir Türk oyuncu olarak bu böyle bir rekor kırdım.
Diğer
Neyse arkadaşlar, video, video bu kadar da umarım video beğenmişsiniz. Videonun sonuna erdik.
Sendina.
Diğer video yine Slendrina oyunu ama House of Slendrina o da.
İki. Diğer.
Video bu kadar mı? Neyse ben gidiyorum, hadi kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.